Değerli kardeşlerim, asıl konumuza gelirsek, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizlere tam altmış saniye içerisinde yapacağımız bir ameli tavsiye ediyor. Biraz Kur'an bilgisi olan kardeşlerim en fazla bir dakika içerisinde Peygamber aleyhisselamın tavsiye ettiği Haşr suresinin yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dördüncü ayetlerini okuyacaktır. Kim bu ayetleri okursa Allah Azze ve Celle bu Müslümana üç ikramda bulunuyor. Bir, alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle tam yetmiş bin meleği ona vekil tayin ediyor. yetmiş bin dost, yetmiş bin arkadaş, yetmiş bin yardımcı, yetmiş bin melek görünmeyen alemin içerisinde sağında, solunda, önünde, arkasında. Namaz kılıyorsun yanında, yürüyorsun seninle beraber adımlıyor. Oturuyorsun senin bulunduğun meclislerde, her yerde sana dostluk ve arkadaşlık yapacak yetmiş bin salih melekleri gönderiyor elhamdülillah. İkinci ikram. Kim bunu sabah yaparsa akşama kadar. Akşam yaparsa sabaha kadar. Melekler onun için dua ve istiğfarda bulunuyor. Allahu Ekber. Siz dua ettiğinizde alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye derdinizi ve sıkıntınızı açtığınızda, ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, benim borcumu ödemem konusunda bana yardım et. Ey Rabbim, eşimi, çocuklarımı, evlatlarımı ıslah et. Ey Rabbim, ümmeti Muhammed'in derdine derman bulacak olan sensin, bize yardım et diye dua ettiğinde, secdende, yürürken, otururken, yatarken, insanlara tavsiyede bulunurken o yetmiş bin melek tek bir ağızdan amin sesleriyle size iştirak ediyorlar. Allahu Ekber. yetmiş bin melek, siz susuyorsunuz, onlar alemlerin Rabbi olan Allah'a seslerini yöneltiyorlar. Siz konuşmuyorsunuz, onlar alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle sizin adınıza yalvarıyorlar. Allah'ım ne olur o kulunu affeyle. Allahu Ekber. yetmiş bina. yedi değil, yetmiş değil, yedi yüz değil, yetmiş bin kişi. Saymaktan yorulacağınız kadar melek sizin için dua ediyor. Subhanallah. Rabbim, biz biliyoruz ki bu kulun böyle günahları var. Biz şahit olduk ki onun böyle derdi var. Sen affedensin, bağışlayansın, yardım edenlerin en büyük iktidarı ve gücü olan sensin diyerek sana duada bulunacak. Şimdi Allah rızası için size söylüyorum.
Hepiniz şöyle bir düşünün. Size şöyle bir soru yöneltilse, seni şu dünya hayatında en fazla kim seviyor ve seni düşünüyor? Her bir kardeşimin vereceği cevap değişik olacaktır. Kimi diyecektir ki annemdir. Beni en fazla annem sever. Bana en fazla annem değer verir. Ayağım kanasa gözlerinden kanlar akar. Ağlasam benden daha çok feryat-ı figan eder. Başımın sıkıntıda olduğunu bilse kendisi bütün işlerini ve dertlerini bırakarak bana koşar dersiniz, değil mi? Kimisi için eşidir. Eşi onun için bir değerdir. Kendisini paralar eşi. Kimisinin evladıdır, kızıdır. Kimisinin arkadaşıdır, dostudur. Şimdi ne olur Allah rızası için. En sevdiğiniz, sizi en fazla sevdiğine inandığınız, sizi en çok düşünen bir kişiyi yanınıza alın ve ona şunu söyleyin. Ne olur beni seviyor musun? Benim dünyamı ve ahiretimi önemsiyor musun? Benim cennete girip cehennemden azat olmam konusunda bana yardımcı olur musun? Olurum ne demek? Vereceği cevap vallahi budur. Olurum ne demek? Vallahi annenize söyleyin, sen cennete mi gireceksin? Vallahi sırtıma bas, omuzlarıma bas, Firdevs-i Ala'ya gir. Ben Adn cennetine girsem de olur. Öyle diyecek o gariban. Eşiniz bu sözü söyleyecek. Siz diyeceksiniz ki yok, senden bir şey fazla istemiyorum. Bir gün boyunca, yirmi dört saat boyunca, sabahtan akşama kadar veya akşamdan sabaha kadar ellerini açacaksın. Meleklerin kanatlarını açtığı gibi ellerini açacaksın. Benim için istiğfarda bulunacaksın. Namaz arası verebilirsin. Ama onun dışında bana sürekli ihtiyaçlarım konusunda dua edeceksin. Annen diyecek ki vallahi yaparım. Baban diyecek yaparım, kolay. Eşin diyecek ben de korktum ya. Canımı isteyeceksin zannettim. Yaparız, ne var, otururuz şuraya. Yaparlar, inanıyorum. Ama nereye kadar? Yorulacaklar. Usanacaklar. İhlaslarını kaybedecekler. Samimiyet gidecek. Yorulacaklar. Uyumak isteyecekler. Tehir edecekler. Bu kadar yaptık yeter diyecekler. Doğru mu abi? İnanın en sevdiğini, size en çok değer veren kişiler burada sona erecektir. Öğleni bulmaz, öğle namazına yaklaşamayız. Ben de yapamam. Bana hanımım gelse ey kocam bana Allah için dua et, istiğfar et. Derim ki Allah yardımcın olsun. Bu kadar. Ne diyeceğim? Yapamam bunu. Ya bir karşılık bulamıyor. Biraz menfaat elde etseler sanki bunu başarırlar deyin ve para karşılığında bir kişi değil, iki kişi değil, üç kişi tutun, fark etmez. Nereye kadar yapacaklar? Bir defa bu adamın yapacağı dua samimi olmayacak. Hani demişler ya, Ölü ağlayıcıları için ağıt yakarlarmış ölünün arkasından. Bir annenin gözyaşlarına sahip olamaz o. Çünkü para karşılığında ağlıyor. Para karşılığında bana dua edecek adam ya samimi değildir, ya bana yalan söyler, o duaları yapmaz, o da usanacaktır. Onun bırakması benim annemden daha çabuk olacaktır. Şimdi Allah rızası için ne olur düşün kardeş. Samimi, ihlaslı, içten, bedevi edasıyla, bedevi edasıyla Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu sünnetini kim icra ederse, az önce okuduğumuz ifadelerle inşallah sohbetten sonra kardeşlerimize şu ufak kitapçığı dağıtalım. Sayfa on dörtte bu hadisi şerifi görecekler. Dakika tutsunlar. Ben dakika tuttum. Kırık Kur'an okuyuşumla altmış saniye sürdü tam. Allah Azze ve Celle yetmiş bin meleği sizin ve bizim emrimize verecek. yetmiş bin. Bakın, yorulmayan, usanmayan, bıkmayan, terlemeyen, Allah'ın emrinin dışına çıkmayan, ağızları temiz ve bu iş için yaratılmış yetmiş bin melek. An an sürekli dua edecek. Allah Azze ve Celle bu ikramdan bizleri uzak tutmasın inşallah.